Start verildi ve açık grup bir mücadele Kanuni Sultan Süleyman koşusu başladı değerli yarışseverler. Gayet toplu bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte dışarıdan gelen 1 numaralı Bilirhan rakiplerinin önüne geldi. 1300 geçilirken ikinci ortadan 4 numaralı Fış Fış sokuldu. Bariyer dibine yakın 7 numaralı Deniz Efe izliyorum. Hemen dışında 10 numaralı Kurşuneli kendine yer buldu. 5. ligde 1,5 boy kadar geride içeride 6 numaralı Demirberke var. Hemen dışına çıktı 8 numaralı Fuat Aga. 2 boy kadar geride içeride 5 numaralı Sancar var. Dışında ortada 2 numaralı Demirperde. Onların 2 boy kadar gerisinde içeride 1000 geçilirken 3 numaralı Fedai, dışında ise 9 numaralı Tanışık sırasıyla Safkanlar 1000'i geçiyorlar. 800'e doğru yaklaşılırken 1 numaralı Bilirhan koşunun lideri. Takipte dışarıda 4 numaralı Fış Fış var. İçeride 3. ligde 7 numaralı Deniz Efe izliyorum. Dışında 10 numaralı Kurşuneli 4. ligde 2 boy kadar geride 5. ligde içeride 6 numaralı Demirberke var. Dışında izlediğim isim 8 numaralı Fuat Aga. İçeriden 5 numaralı Sancar kendini göstermeye çalışıyor. 2 boy kadar geride. Dışarıda 2 numaralı Demirperde, içeride 3 numaralı Fedai, grubun son sırasında 9 numaralı Tanışık sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 400'e doğru yaklaşırken 1 numaralı Bilirhan liderini korumaya çalışıyor. İçeriden dışarı doğru çıkma yol bulma uğraşında 7 numaralı Deniz Efe var. Dışında 4 numaralı Fış Fış. Onların dışında ise 6 numaralı Demirberke sırasıyla Safkanlar son 200'e doğru yaklaşırken arada yolu buldu 7 numaralı Deniz Efe. Dışına da 6 numaralı Demirberke geldi. Son 100'e doğru yaklaşıyoruz. İçeride 7 numaralı Deniz Efe. Dışında 6 numaralı Demirberke rakiplerden ayrıldılar. Son metrede içeride 7 numaralı Deniz Efe. Dışarıda 6 numaralı Demirberke'den 7 numaralı Deniz Efe rakibine hakim olarak koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Fedai son atakla 3. oldu. 1 numaralı Bilirhan 4. olurken 2 numaralı Demirperde tabeli tamamladı. Açık grup bir mücadele Kanuni Sultan Süleyman koşusunu 7 numaralı Deniz Efe, jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı.